Göz çevresi kırışıklıklarını gidermede oldukça başarılı, popüler bir tarif. Bu tarifle göz kapağı düşüklüğü, göz çevresi kırışıklıkları, kaz ayağında yer alan kırışıklıklar için oldukça etkilidir. Bir tatlı kaşığı rendelenmiş bal mumu, bir tatlı kaşığı zeytinyağı. Bal mumu göz çevresindeki kolajen üretimini artırır. Bir tatlı kaşığı badem yağı, tatlı badem yağı kullandım ve bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı, son olarak da bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyoruz. Malzeme listesini ve hazırlanışını altı açıklamalar bölümüne yazacağım arkadaşlar. Göz çevresi hassas bir yapıya sahiptir. Bu nedenle özel bir bakım gerektirir. Hazırlanan bu karışım A ve E vitamini yönünden zengin olduğu için hassas olan göz çevresini güzelce onarır ve yaşınızdan çok daha genç görünmenize yardımcı olur. altmış beş yaşında olsanız bile göz çevresindeki kırışıklıklar ya da tüm yüze de uyguladığınızda kırışıklıkları giderip cildi sıkılaştırıcı etkisi bulunur. Sıcak suyun içerisine hemen bunu oturtuyoruz ve bal mumu eriyene kadar karıştırıyoruz. İşte bu kadar ve içerisine bir tatlı kaşığı aloe vera jeli ekliyoruz. Burada bir püfü noktası var. beş dakika kadar bunu sürekli karıştıracağız ki bakın tam bu krem dokusu elde edilebilsin. Küçük bir çırpıcı yardımıyla da çırpabilirsiniz. Karışım cam ve kapaklı bir kabın içerisinde ya da porselen bir kabın içerisinde buzdolabında üç aya kadar muhafaza edilebiliyor. Kremi yaptığınız zaman kremin üzerine e, yapmış olduğunuz tarihi atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü üç aydan sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Temiz cilde uygulanıyor. Gece sürüyoruz, sabah yıkıyoruz. Ellerinize de uygulayabilirsiniz. Hem kırışıklıkları giderir hem de cildinizin daha genç ve daha diri, sıkı görünmesine yardımcı olur. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasın. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün. yirmi beş otuz dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabım, aynı zamanda Facebook hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.